Yapsınlar, kendilerine döndü. Mahkemeden döndü. Milletten döndü, milletten. Millet, millet onlara yalanlarının, iftiralarının bedellerini ödediler mi, ödettiler mi? İşte hep söyledik. O iftiraları, yalanları söylemeyin. Kazanmak için her yol mübahtır demeyin. Onlar ne yaptılar? Yalanları söylediler, iftiraları attılar. Seçim bitti. sekiz yüz altı bin oy fark yediler. Millet gereken cevabı verdi. Hiçbir şey yokmuş gibi seçimden sonra ne dedi hatırlayın. Siyaseten söyledik dediler. Ya birine siyaseten yalan söylenir mi? Ya birine siyaseten iftira atılır mı? Böyle bir şey olabilir mi? Bak burada pırlanta gibi çocuklarımız var. Ailece bir aradayız. Biz çocuğumuza ilk neyi öğretiriz? Yalan konuşmayacaksın. Öyle değil mi? Biz çocuğumuza ilk asla yalan söylemek yok demez miyiz? Ve bizim çocuklarımız yalanı sevmez, öyle değil mi? E koca koca adamlar yalan söylemeyi, iftira atmayı, senin o güzel kalbini yerim ben. Pırlanta yüzlü çocuk. Sevdadandır C H P, doğru. İşte bu zihniyet değişmedi. iki bin on dokuzda neyseler bugün de aynısını yapıyorlar. Dürüst ve adil değildiler, bugün de değiller. O zaman da demokrat değildiler, bugün de değiller. O zaman da kumpas yaptılar, öyle değil mi? Bugün de yapıyorlar. Kurgular, kışkırtmalar, seçimi bütün bu ayak oyunlarıyla kazanmaya çalışıyorlar. Ama otuz bir Mart yalanla, iftirayla, milleti bölmeyle, ayrıştırmayla dayalı siyasetin hangi günü biliyor musunuz? Onların hepsini tarihe gömme günü. Tarihe gömeceğiz. Tarihe gömeceğiz. İstanbul seninle güzel gençliğimiz var Ekrem abi. Senin güzel yüreğine kurban olurum ben. Seni seviyorum Ekrem abi. Ben de sizi seviyorum. Harikasınız. Ne diyeyim ben? Hepinizin sevgisine layık olmak. Şu güzel çocukların, şu güzel gençlerin, şu annelerimizin, şu hanımefendilerin, güzel annemizin sevgisine layık olmak. Allah'ım diyorum, beni mahcup etme. Allah'ım bana güç kuvvet ver. Çok çalışayım gece gündüz. Bunlara mahcup olmayayım.
Onlar, onlar ayrımcılık yapıyorlar. Ama siz ayrımcılık yapanı değil, birleştireni seçeceksiniz. Onlar particilik yapıyorlar, partizanlık yapıyorlar. Ama siz partizanları değil, belediyecilik yapanı seçeceksiniz. Çünkü siz farkı gördünüz. İcraat nasıl yapılır gördünüz. Bütün İstanbul gibi Silivri'ye beş yıl boyunca bakın onlar gibi yapmadık. Burayı başka partili deyip görmezden gelmedik. Biz burada bazı konularda bizi yok saysalar da, arkamızdan kötü konuşsalar da, ekranda siyaset yapsalar da biz Silivri halkına hizmet etmekte en önde koştuk. En önde koştuk. otuz dokuz ilçede aynısını koştuk. Sevgili dostlar, bakın İstanbul'da çok çalıştık. İcraatçı, halkçı belediyeciliği size yaşatmak istedik. Şimdi o icraatçı, halkçı, cumhuriyetçi, vatandaşını seven, insanını seven, siyasi talimat geldiğinde pıt deyip susan değil, vatandaşının hakkını arayan, hukukunu koruyan bir belediye başkanı İstanbul'da. Yani Ekrem İmamoğlu İstanbul'da, bir belediye başkanı da Silivri'de. Yani Balcıoğlu Silivri'de belediye başkanı olacak. Biz kim hangi partiden, hangi görüşten, hangi inançtan dönüp bakmadık, bakmayız. Böyle bir şey aklımızın ucuna getirmeyiz. Canla başla çalışırız. O sayede biz Silivri'yi beş yılda yıllardır görmediği hizmetleri size sunduk. Öyle değil mi?
Öyle.
Bakınız, bakınız bunlar her yolu kendine mübah görsünler. Biz gene çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi duyuyorum, eskiden güzel bir şarkı vardı, Ankara'dan abim geldi diye, değil mi?
Evet.
Ne duyuyoruz? Bunlar şimdi toplanmışlar, Ankara'dan İstanbul'a gelmişler. Bütün bakanlar burada. Sanki Türkiye'nin dış ilişkilerle ilgili hiçbir sorunu yok. Dış İlişkiler Bakanı burada. İçişleri Bakanı burada. Yetmez. Yetmez. Sağlık Bakanı burada. Daha da yetmez. Adalet Bakanı burada. Yahu, yahu hepiniz toplandınız geldiniz. Hepiniz gelin, önemli değil. Ama adayınıza yazık, adayınıza. Ya adayınıza yazık. Ya bu kadar küçük düşürmeyin.
Bakın küçük düşürmeyin. Bak bu neye benziyor biliyor musunuz? Toplanalım Silivri'ye gidelim. Ya kardeşim bizim burada aslan gibi Bora Balcıoğlu var. Ekip arkadaşları var, ilçe başkanı var. Meclis üyeleri var, çalışıyor. Biz seçim boyunca işte iki defa geliriz yeter. Ama onlar Ankara'dan toplanmış gelmişler. E iyi yapmışlar, hoş gelmişler. Ne biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz? Söyleyeyim. Bunların derdi milletin seçim kazanması değil. Bunların derdi bir avuç insanın seçim kazanması. Korkuyorlar. En çok da neden korkuyorlar biliyor musunuz? Bir kişiye hesap verememekten, bir kişiye. Bizim, bizim bir tek Allah korkumuz var. Bir de milletimize mahcup olma korkumuz var. Onun dışında Allah'ın kulundan korkmayız biz. Biz yüz yıl önce bu topraklara Cumhuriyeti emanet eden, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığından giden Cumhuriyet'in, milletin evlatlarıyız. Milletin evlatlarıyız. O yoldan hiç vazgeçmeyeceğiz. Bakın bunlara bir not verelim mi?
Evet.
Belediyecilik sınav notu verelim bunlara.
Verelim bağla.
Bunların daha önce Büyükşehir Belediyesi'nin kaç kreşi vardı? Ne kadar?
Sıfır.
Ne kadar?
Sıfır. Sıfır, sıfır.
Daha önce anne kart kaç tane vermişlerdi? Daha önce kaç burs vermişlerdi?
Sıfır.
Bir tane, doğru olsun, onu da sıfır sayalım. Zaten sıfır numara iş. Kaç çocuğa süt verdiler?
Sıfır.
Bunların notu sıfır. Bakın bunların notu sıfır. Ama biz Allah'ın izniyle sizlere güzel hizmetler verdik. Vermeye devam edeceğiz. Selim Paşa'dan Ortaköy'e, Kadıköy'den Çanta'ya, Seymen'den Silivri'nin merkezine. Bakın ben bu köylerin hepsini sayarım ha. O bir tane sayamaz, onu söyleyeyim. Listeyi verseniz okuyamaz. Vallahi bakın, Ortaköy deseniz zanneder ki bu Beşiktaş'taki Ortaköy, onun üstünü çizer. Kadıköy deseniz zanneder öbür Kadıköy üstünü çizer. Arkadaşlar yanlış yazmışlar, söyleyeyim. Neyse daha fazla bahsetmeyelim şimdi. Onun da canını sıkmayalım Allah'tan. İnşallah otuz bir Mart'ı çıkarsın, bir hayat dersi alsın. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı ona ne dedi? Televizyonda hatırlayın. Bakın bunu anlatacağım. Ne dedi? O metrolara sahip çık ha dedi.
Yahu sanki kendi babasının malına sahip çıkacak. Yahu onu yapan bakanlık kimin? Milletin, milletin. Benim, senin, öyle değil mi?
Evet.
Bizim yaptığımız metrolar kimin? Senin, benim, milletin, öyle değil mi?
Evet.
O diyor sahip çık ona. Ben de dedim ki ha, yeni görevi belli oldu. İstanbul merkezden, Gayrettepe'den, Halkalı'dan İstanbul Havalimanı'na gidecek metroların herhalde güvenlik şefi yapacak onu dedim. Öyle ya. Şimdi bu kadar, bakın bu kadar anlayışları bozulmuş bir düzenin artık artık kendi görevlerini hatırlama zamanı.